Dikkat! Bu videoda anlatılan hikaye gerçekliği yansıtmamaktadır. İyi seyirler. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Anadolu Deep Dreams sunar. Bu videoda amacım korkutmak değil. Sadece bazı yolların geceleri neden kullanılmaması gerektiğini hatırlatmak. Anadolu'nun ücra köylerinden birinde kimsenin girmek istemediği bir yolda dört arkadaşın başına gelenlerden bahsedeceğim. O gece Uludağ'a gitmek üzere yola çıkmışlardı. Hava sakindi. Arabanın içi gürültülüydü. Gülüyor, eğleniyorlardı. Her şey normaldi. Ta ki yanlışlıkla başka bir yola girene kadar. Yolu tarif eden kişi emin bir sesle konuşuyordu. Ama bir noktada hiç fark etmeden onları bambaşka bir yola sokmuştu. Bu yolun ışığı yok. Ne sokak lambası ne de uzakta görünen bir yerleşim yeri. Sanki yol yutulmuştu. Arabada gülüşmeler kesildi. Kimse korkuyorum demedi. Ama kimse de konuşmadı. İçlerine nedensiz bir huzursuzluk çöktü. Sürücü yolun nereye gittiğini anlamak için tabela aramaya başladı. Bir süre sonra eski bir tabela gördüler. Pas tutmuştu. Çürümüş gibiydi. Üzerindeki yazı zor okunuyordu. Yamyam köyü. Sürücü tabelaya bakarken bir detayı daha fark etti. Tabelanın yanında beyaz elbiseli bir silüet vardı. Ten rengi normal değildi. Sanki morgdan yeni çıkmış gibi soğuk ve maviydi. Uzun saçları vardı.
ve hareket etmiyordu. Bu detayı sürücüden başka kimse görmedi ve o da kimseye söylemedi. Tam o sırada yola bir geyik çıktı. Frene basmaya fırsat kalmadan direksiyonu kırdı. Araba savruldu ama son anda durdu. Kimse yara almamıştı. Aracı kenara çektiler. Kalp atışları hala hızlıydı. Herkes sürücüyü sorguluyordu. Ama o az önce gördüğü şeyi anlatmamayı seçti. Yola devam etmek istediler. Tam o sırada bir ses duydular. Sesin geldiği yöne baktılar. Hiçbir şey yoktu. Sonra bir bozulma sesi geldi. Arabanın farları söndü. Marşa bastılar ama araba tepki vermedi. Telefonlar çekmiyordu. O sırada geldikleri yönden bir adamın yürüdüğünü fark ettiler. Elinde fener yoktu ama karanlıkta net bir şekilde görünüyordu. Garip olan bu değildi. Garip olan o yoldan gelirken o adamı hiç görmemiş olmalarıydı. Adam yürüyordu ama mesafe kapanmıyordu. Yaklaşıyor gibiydi ama gelmiyordu. Arabada beklemeye karar verdiler ve uyuyakaldılar. Gözlerini açtıklarında bir köy evindeydiler. Aynı odadaydılar. Duvarlarda hiç görmedikleri motifler vardı. Bir duvarda yaşlı bir kadının fotoğrafı asılıydı. Köy evlerinde bu çok normaldir. Ama bu fotoğraf onlara bakıyordu. Bir gıcırdama sesiyle kapı açıldı. İçeri giren kimse yoktu. Alt kattan tabak sesleri geliyordu.
Merdivene yöneldiklerinde arkalarındaki kapı sertçe kapandı. Panikle aşağı indiler. Mutfakta genç bir kadın vardı. Masaya tabaklar koyuyordu. Onlara bakmadan konuştu. "Gelin, oturun." Sanki onları görmüyordu ya da çoktan tanıyordu. Sessizlik çöktü. Kimse konuşmadı. Biri sonunda arabayı sordu. Kadın arabanın yerini söyledi. Akşama doğru alabilirsiniz demişti. Nedenini sordular. Cevap gelmedi. Dışarı çıktıklarında hava kapanmıştı. Yağmur başlamak üzereydi. Islanmalarına aldırmadan arabaya doğru yürüdüler. Köyün girişinde bir tabela daha vardı. Yamyam köyüne hoş geldiniz. Bu kez yazı çok netti. Sürücü panikledi. "Hemen gidiyoruz," dedi. Arabaya bindiler. Marşa bastı. Araba ilk seferde çalıştı. Tam uzaklaşacakken önlerine biri çıktı. O gece gördükleri adamdı. "Gidiyor musunuz?" diye sordu. Cevap bile vermeden gaza basıp gittiler. Eve geri döndüklerinde ev aynı ev değildi. Duvarlar çürümüştü. Terk edilmiş gibiydi. Kapıyı çaldılar. İçeriden yaşlı bir kadın sesi geldi. "Geliyorum," dedi. Kapı açıldı. Kapıyı açan tabelanın yanındaki silüetti. Sürücü bağırdı. Koşarak arabaya bindiler ve kaçtılar. Eve döndüklerinde hiçbiri uzun süre kendine gelemedi. Bu hikayeyi anlatırken bile gözlerinde aynı korku vardı.
Eğer görebilseydiniz bunun sadece bir hikaye olmadığını anlardınız. Bir hikayenin daha burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sizin de böyle hikayeleriniz varsa ve anlatılmasını istiyorsanız yorumlarda benimle iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anadolu Deep Dreams sundu.